Şu anda Dalaman merkezden Sarıgerme plajına doğru yürüyorum. Plaja gelmeden bir mekan var. Gürbüz abinin yeri. Adını bilmiyorum, unuttum. Adını bilmiyorum, unuttum. Ama çok güzel çay var. Abi de 10 numara bir insan. Biraz emekli yürüyüşü gibi oluyor ama yürüyorum şu an oraya doğru. Şu anda yürüyorum. Sağımda Tigem'in bahçesi var. Ayçiçeği ekmişlerdi en son buraya. Şu anda ya karpuz vardır, ne vardır acaba bilmiyorum da. Bir gün de izin alıp gösteririz inşallah. Sağda solda kuşlar var. 10 numara bir yol. Solumda mandıra var. Solumda mandıra var. Mandıra. Şöyle yapayım. Mandıra var. Dalaman sahile giden yol var. Sahile giden yol ayrı. Sağa dönersen Güzelyurt tarafına gidiyor. Sahile giden yoldayım şu anda. Güzelyurt var. Güzelyurt köprüden sonra olması lazım. Sağ taraf Ortaca mı, Dalyan mı ne, oranın sahil kısmına doğru. Güzelyurt'ta bir dizi çekmişlerdi. Neydi lan adı? Ulan en sevdiğim dizinin adını unuttum. Güzelyurt'ta bir dizi çekmişlerdi. O diziyi çok severdim. Kalk gidelim, <laughs> kalk gidelim çekmişlerdi Güzelyurt'ta. Kalk gidelim'i çok severdim. Şakir Hayrettin hastasıyım zaten. Hayrettin hastasıyım. Evde de bir Hayrettinlik bulaşıyor bana. Böyle ne bileyim, ince bir Hayrettinlik var. Şakir'le Hayrettin'i çok severdim. Lahmacun söylerdi. O çocuğun adını bilmiyorum. Bir gün denk geliriz inşallah. Şu anda yürüyorum. Sol taraf mandıra. Ulan şu tezek kokusu hep mi hoşuma gider ya? Hayvan sevmekten bokunu da sever olduk. Otostop çekeceğim. Şu anda 2.6 kilometre yürümüşüm. 400 metre daha yürürsem veya dolmuş denk gelirse otostop çekeceğim. Abi durdu. <laughs> Selamünaleyküm abi. Devam edebilirsin. Merhaba abicim. Otostop çektim.
Şu anda otostop çektim. İndim, yaklaşık ne kadar vardır ki buradan orası? 1-2 kilometre falan vardır en fazla. Ondan sonra Gürbüz abinin oradayım. Bakayım ne 1-2 kilometresi. 500-600 metre var. Gürbüz abinin oradayım. Elimden geldiğince vloglara devam edeceğim. Muğla güzel şehir, insanları ne bileyim dizi çekiliyor. Muğla güzel şehir, insanları iyi insanlar. İyi ki Muğla'ya gelmişim. Küçüklüğümden beri YouTube yapmaya çalışıyorum. Bana şu an destek veren 54 takipçime teşekkür ederim. Biraz imkansızlıklarla imkanı başarmaya çalışıyoruz. Bana öneri de bulunabilirsiniz. Yani yapma dediğiniz şeyi yapmam. İzleyiciler benim için önemli. Yapma dediğiniz şeyi yapmam. Yap dediğinizi yaparım. Ekstra ne yapabilirim her zaman aklımda. Şu anlık bu kadar. Bakalım ne yiyebileceğiz Gürbüz abinin orada. Şu anda Gürbüz abinin oraya geldim. 4 kilometre yürümüşüm. Otostop çektim. Şimdi gözleme ve çay yapacağım. Gözlemeyi söyledim. Gözleme harika gözüküyor. Otlu peynirini söyledim. Kamerada harika çekiyor. Efsane bir şey. Domates, peynir, zeytin geldi. Yani bir şey diyemiyorum şu an görüntüden dolayı. Şu anda gözlemeyi yiyeceğim. <clears throat> Otlu, peynirli, pırasalı bir şey daha dedi ama bir tadına bakayım. Çok sıcak. Sıcak diye tadını alamıyorum biraz da. Biraz soğumasını bekleyebilirim. Domates var, biber var, zeytin var, peynir var. 80 lira. Çay 5 lira.
Su da 10 lira olsa şu an 85, 90, 100 lira harcadım. 140 lira param vardı. Karnımı doyurdum. 4 kilometre yol geldim. Normal şartlarda yürüsen yani onu sonra hesaplarım. Şimdi tadını aldım. Efsane bir şey. Normalde sevmem otlu peynirli falan ama buraya gelince insan bir şey oluyor. Bahçe ağaç görünce böyle, bir de Muğla olunca insan bir yiyesi geliyor böyle farklı şeyleri. Normalde yemem. Otlu peynirli daha çok canım çekti gibi oldu. Domates yiyorum. Zeytin de harika. Bir yudum da çay içsem şöyle şeker atıp. Efsane bir şey olur. Tripodum yok. A101'den birkaç tane ürün aldım. Hepsi bozuk çıktı. Akıllı saat almıştım. Akıllı saat almıştım. Bozuk çıktı. Akıllı saat almıştım. Bozuk çıktı. Bir de şey almıştım. Onu da kırdım. Burada da fındıklar var, kediler. Abla onlara yemek verme dedi. Abla onlara yemek verme dedi. Vermiyoruz. Çok güzel gözleme ya. Bir de çok fazla yani bu kadar yiyebilir miyim bilmiyorum. Efsane bir şey ya. Peynir fena. Muhtemelen kendi yapıyordur. Burayı ben şeyde görmüştüm. Unuttum dizinin adını. Aklım sıfırlanıyor bazen. Kalk Gidelim'de görmüştüm. Biraz canım çekmişti böyle orada olabilsem keşke diye. Nasip oldu, buradayız.
Efsane bir şey ya. Abla da 10 numara. Bir tane domates atayım ağzıma. Bu da normal peynir herhalde. Köy peyniridir de yine. Tadı nasıl acaba? Efsane bir peynir. Kendileri yapıyordur büyük ihtimal. Neyse ben yiyeyim. Biberi de göstereyim ama. Acı biber. Şöyle göstereyim. Efsane ya. Huzur Muğla'da ağaçlıkta otlu peynirli gözlemede. Gözleme yedim. Gürbüz abi normalde duruyor burada ama bilmiyorum. Burada oturuyordu zaten. El değiştirmemiştir muhtemelen de. Gürbüz abi duruyor burada. Herhalde hanımı 10 numara gözleme. Normalde o otlu peynirli böyle soğanlı falan yerken biraz midem bulanıyordu. Bazı şeyleri yiyemiyorum yani. Her istediğimi yiyemiyorum. Ama bunu yiyebildim. Bir de paket yapacak. Evde de yerim. Tüpüm geldi. Çay demlerim. Akşam ısıtırım, fırında yerim. Turşu da 10 numara. Şu an mesela ne kadar harcadım? 3 çay içtim. Birini içiyorum. 15 lira. 80 lira gözleme. 95 lira. 10 lira da su olsa 95, 105 lira harcadım. 140 lira param var. Biraz yakın olduğu için otostopla geldim. Biraz yakın olduğu için otostopla geldim. Şu an 10 numara geçiniyorum. Gözleme efsane. Tavsiye ediyorum ben. Mutlaka yiyin. Otlu peynirli yiyin ama. Harika bir yemek yedim. Gürbüz abi yoktu. Hanımı vardı. Abla da 10 numara bir insan. Gözleme süper. Ağaç altı en sevdiğim şeyler. Bugün benim için güzel bir gün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tütünüm hala elimde. Fazla uzağa gitmiş olamam.